Luna Medya ve RatelMedya sunar.
Yılın N F T oyun platformu.
Oo.
Ödül B C N Garden'a gidiyor ve ödülünü teslim almak üzere C E O Bijan Ganjali alkışlarınızla sahneye geliyor.
Üçüncü Uluslararası Elmas Ödülü B C N Garden. Yılın N F T oyun platformu. B C N Token. Yılın N F T oyun platformu adına işte geldi babalar.
Herkese iyi akşamlar. Ee, öncelikle ben RatelMedya, Luna Medya ailesinden çok teşekkür ediyorum. Özellikle Soner Bey'den. Ee, biz B C N Garden ailesi olarak e, oluşturduğumuz şu oyun platformunda e, hem doğanın, doğa koruma e, kültürünü e, oluşturmak istedik. Yani bunu hatırlatmak istedik. Biliyorsunuz e, maalesef e, şu son zamanlarda da e, ülkede bir kötü haberler var. E, orman yangınları var.
Maalesef.
E, evet. E, hem onu yaptık. Onun üzerinden de her yaş için e, teknolojiyle e, bir eğlence birlikte olduğu bir e, oyun. Ve onun ondan sonra e, ayrıca şey de var. E, şu günümüzdeki olan enflasyon karşısında e, insanlara e, dolar bazlı para kazandırma şansı sağlayarak e, B C N Garden'ı sunduk. Herkes e, yani burada e, olan konuklar, değerli konuklar e, katılsalar oyuna e, şirket tarafından herkes için elli dolarlık e, bizden hediye alabilirler orada. Şeyde, oyunun üzerinde şeyler.
Yatırım tavsiyesidir, evet.
Tamam.
Buyurun efendim.
Teşekkür ederim.
Tebrik ediyoruz.
Sizden de birkaç cümle alalım mı? Duygu ve düşüncelerini Türkçe ifade etti sevgili dostumuz, ortak düşünceleri. Thank you for cooperation. Bir ödül daha sahiplerini buldu.